Günaydın, iyi haftalar. Bugün menopoz kliniğimizde neler yapıyoruz biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bize başvuran hastalarımızda, danışanlarımızda öncelikle uzun bir anamnez alıyoruz. Unuttuğumuz şeyleri tamamlamak adına sistemleri sorgulamak için perimenopozal veya menopozal dönemde hazırladığımız sistem sorgulama formunu veriyoruz. Sonrasında hastalarımızın biyoeşdeğer hormon replasman tedavisine uygun olup olmadığını değerlendirmek için bir takım tetkikler istiyoruz. Bunun için de total kan tahlili, hormon profili, mamografi, kemik gibi tetkikler var. Tüm bu sonuçlarla hastamızı yaklaşık bir hafta sonra yeniden davet ediyoruz. Hastamızla karşılıklı konuşarak herhangi bir risk faktörü yoksa ihtiyacı olan hormon dozuna karar verip beraber hormon replasman tedavisine başlıyoruz. Detaylı bilgi için